sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Sayın Cumhurbaşkanımızı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün toplumumuzun adeta kanayan bir yarası olan kadına şiddetten söz etmeden geçemeyeceğim. Kardeşlerim, kadınlarımız öyle enteresan, öyle ipe sapa gelmez sebeplerden dayak yiyorlar ki bunlardan birkaç örnek vermek istiyorum. Fenerbahçe gol yedi, çat, bir tokat. Dilbar birinci ayakta gelmedi, çat, bir tokat daha. Yemek tuzlu oldu dayak, tuzsuz oldu, yine dayak, yine dayak. Kardeşlerim, kadınlarımızın çilesi evde kocasıyla bitmiyor ha. Bir de toplu taşıma araçlarındaki gerek metrolar, gerek otobüslerde olan Fordçular var. Buradan Fordçulara sesleniyorum. Ey Fordçular! Toplu taşıma araçlarında kadınlara sinsi sinsi yanaşarak, yaslanarak, dayanarak eline ne geçiyor ya? Senin hiç anan bacın yok mu? Allah belanızı versin sizin. Allah sizi ıslah etsin. Kardeşlerim, bir de bu tacizci sapıklar var. Onlardan bahsetmeden olmaz. Onlara da bir seslenelim. Ey abazalar! Ey ırz düşmanları! Sizin yatacak yeriniz yok. Vatana ve millete bir hayrınız yok. Sizi toprak bile kabul etmez.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu kadınlara bunlar yapılır mı? Bu kadınlar bir çiçek değil mi?
Sen sus bakayım ya. Burada Cumhurbaşkanı konuşurken sen ne konuşuyorsun? Kadınların çiçek olduğunu sizden öğrenecek değiliz.
Değerli kardeşlerim, lafı fazla uzatmadan bu olayla ilgili son mesajım şudur. Kadına el kalkıran adam, adam değil, madamdır, bunu böyle bilir. Değerli kardeşlerim, burada çok enteresan bir yazı var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Günah, kadın için neyse erkek için de odur. Erkeğin elinin kiridir diye bir ayet inmedi, bunu böyle bilin. Değerli kardeşlerim, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Günümüz kutlu olsun. Allah'a ısmarladık.